Arkadaşlar bugün köpeğin yanına doğru ilerliyoruz. Burada bir köpek var. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Arkadaşlar bugün burada efsane bir video geliyor. Bakın arkadaşlar. Köpek deli arkadaşlar. Deli deli. İnanın şuna. Bakın arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Deli bu köpek. Bu köpek deli. Yürü.
Çıkarsa oradan yerim ben seni.
Video çekiyordum abla bunu. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu an köpek bayağı bir sinirlendi. Evet arkadaşlar. YouTuber'ım abi ben de öyle çekmek zorunda. YouTuber'ım abi ben. YouTuber'ım. YouTuber'ım abi. Evet arkadaşlar devam edelim. <laughs> Görüşürüz abi.
Kapat videoyu.
Bir dakika yanında da arkadaşlar bir sorun çıktı da onu hallettik. Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Arkadaşlar şuradan geçelim. Arkadaşlar geçemiyoruz ya, gidelim buradan. Gidelim ki sorun çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaçıyoruz. Köpek salınmak üzere. Evet arkadaşlar kaçtık. Bu işte burada bitermiş arkadaşlar. Bu işte burada bitermiş. Furkan benden şüphelenmiş arkadaşlar. O yüzden karşıdan gidelim. Şüphelenmiş. Sanıyorum ki hırsızlık yapıyormuşum arkadaşlar. Ben öyle bir şey yapar mıyım? Benim kadar yani öyle insan bir şey yapamam. Arkadaşlar ben yapmam hayatta. Hayatta yapmam. Gerçekten de öyle bir şey yapmam. Şimdi ileri gidiyorduk değil mi biz? Gitmeye devam edelim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yürüyüşümüze de biz devam ediyoruz. Bakın devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hayatta öyle bir şey yapmam arkadaşlar. Çiğ köfteci. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Gidiyoruz. Kamera abi video çekiyor. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmak istiyorlardı. Ben de kanalımı söyledim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da küçük bir dükkan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yallah yallah yaptı. Arkadaşlar buradan aşağı inek mi? Ne diyorsunuz? Arkadaşlar burayı da tehlikeli benziyor ya. Hep tehlikeliye benziyor arkadaşlar. Çünkü evet arkadaşlar biraz şey oldu. Hırsız şüphelendirmişler beni. Bir daha Furka'ya gitmeyeceğim. Yani Furka'ya gidersem bir daha hırsız şüphe... Evet arkadaşlar. Yağacak. Gerçekten hava çok kötü. Kapalı. Yani kar yağacak.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlarım da orada. Bakın. Selam veriyorlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu arada baya baya on sekiz abone olduk. on dokuz oluyorum yani. on sekiz olmuşum. on dokuz olacağız. İnanın bana YouTube'da kanalımıza evet cenaze çıkacak arkadaşlar. O yüzden şey yapmayacağım daha fazla. Arkadaşlar geçmiş olsun. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biz devam edelim. Her gün biri ölüyor yani. Yani arkadaşlar çok kötü ya. Bu ölme durumları gerçekten de kötü. Her gün biri ölüyor. Gerçekten de. Her gün her gün. Artık yani alıştık bu duruma. Her gün her gün her gün arkadaşlar. on sekiz abone oldum. Arkadaşlar. on dokuz olacağız. Evet arkadaşlar. Kar da yağmaya başladı. Videoyu kapatayım ben. Arkadaşlar. Videoyu kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize mukayyet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.